Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, ben Mustafa. En son madeni kazmıştık. Madende böyle toprak gibi kazıyorduk taşları. Anlamamıştım ben nasıl olduğunu. Meğersem bunlar şeymiş. Mesela demiri de böyle kolayca kazamıyoruz bakın. Demir var orada mesela. Ama bu maden biraz değişik bir maden arkadaşlar. Bizim adamızın madeni işte.
Yine var gibi bir şey demiyor.
Bu madeni arkadaşlar bu bölüm keşfetmeyeceğiz. Bu bölüm yapacağımız şeyler. Bir dakika, ben nereden gelmiştim abi? Buradan. Şimdi şuradan çıkmalıyız ama hemen merdiven yapacağız. Elmasımız vardı ya bizim. Onlardan bir tane kazma yapacağız hemen. Çünkü kazmamız bitti. Bakın. Şimdi şöyle bir yapalım. Domuz falan buradan hep çıkıyor zaten. Hemen arkadaşlar şuradan evimize geliyoruz. Arkadaşlar oyunu ben iyice öğrendim. Bizim aşağı kata gideceğiz. Hani orada biz kırılmaz taşlarla, oğlum bu ne la, her yerden bir ağaç çıkıyor her bölüm. Hem bir kırılmaz taş vardı ya, biz bir yere düşmüştük. İşte arkadaşlar onun orada bir şey vardı. Orası bir boşluk muydu artık? Bir şey vardı. Orayı bir keşfedeceğiz bugün size. Oraya gitmek için de kazma yapacağız. Çünkü taşları kıramıyoruz. Elimizle kırıyoruz ama elimizle kırdığımızda gene yavaş oluyor ona rağmen. Arkadaşlar hala adalara gidemedim. 2 tane daha adamız var. Ama ben uğraşamam ya. Şuradan atlıyorum ve çık lan şuradan sen de. Her bölümde bu domuz var. Bu köpeği de evcilleştiremedim bir türlü. Ah. Arkadaşlar burası. Olay bura. Bir dakika, şura bura mıydı lan? Yok. Arkadaşlar olay burası değil. Olay orası da. Ha, olay burası, evet. Şimdi buradan çıkıyoruz. İyi izleyin. Taşları kırıyoruz böyle. Buraya bir merdiven yapacağız tabii ki yine. Mesela şimdi bu taşları kıramıyoruz. Hiçbir şekilde. Nasıl kazmayla olmuyor. Ama bakın şimdi bunları hemen böyle kırabiliyoruz. Bak bir salise sürüyor. Bir salise bakın. Bir saniyede kırıyor. Hemen adamımızı böyle keşfedeceğiz işte. Bakalım neler var. Böyle kıralım bunları arkadaşlar. Zaten sınırsız vuruş hakkımız da var. Bakalım neler var işte, keşfediyoruz ama biraz hızlı kırıyoruz. Şimdi abi bir meşalemiz vardı ya, onu koyalım. Hele bir. Burası nereli? Lane. Oo, uçurum. Çok gitmeyeyim de. Bir bakacağım, şurayı da kıralım. Mine'nin kıraathanesi ya. Buradan ışıklar geliyor tabii ki de. Arkadaşlar buralar uçurum ya, biraz tehlikeli. O yüzden dikkatli oynayacağız oyunumuzu. Şurayı da kıralım. Adamı böyle yok edeceğiz işte.
Ayağını benim yanımda uzatma. Biri gelince ayağını.
Burası niye böyle abi? Burası neyse.
Çekiniyor utanıyor.
Ha şey arkadaşlar o yere gideceğiz işte. O boşluklu yer nereymiş bir bakalım.
Utanmaz ayağını uzatmaz beni. Emrullah.
Burası herhalde burası.
Uzat ha.
Evet orası bura arkadaşlar. O hani vardı ya geçen düştük oraya.
Yok yok uzat.
Oo altın var lan. Gerçi zaten altın ne yapacağız ama elmasımız var.
Dikkat et gözünü seveyim. Vallahi memleket yok. Bak
Elmas var yani. Altın ne yapabiliriz? Demir de var. Demiri ne yapacağız ya? Aa demir alak lan. Demir belki bir işe yarar. Oo elmas. Elmas elmas. Vallahi elmas var burada.
Pazar.
Şu an bu elması çok dikkatli kırmalıyım ben. Kaç tane var?
Bizim orada iyi.
Lan. Lan oğlum düştü ya. Ya vallahi kahretsin ya.
Aynı bizim oraya da öyle oldu.
Abi şimdi ben burayı kırayım ya.
O saatte
Ay şimdi neyse bu obsidiyen işte burayı kıralım ve herhalde o boşluklu yerin kapısı bura. Evet ne varmış burada abi? O ne lan?
600 kilometre ne diyorsun?
Zombi mi?
Tabii şimdi
Yok la köylü köylü. Köylü var la. Oğlum bu ne?
35 kilometre.
Arkadaşlar burada ne olduğunu anlamadım.
Ama rakım olarak yüksek bizim.
He burada köylü var.
Öyle soğuk olur da bura gibi değil.
Lan niye köylü var burada? Bunlarla tüccarlık mı yapacağız? Takas. Evet takas yapıyormuşuz. Tamam gel lan.
Burada içinde arılar çalışır.
Heh. Sen bize ne veriyorsun kardeşlik? 14 tava tane zümrüt, zümrüte çorba, 15 kömür eşeği, zümrüt, zümrüte somon.
Çok soğuk olur öyle. Soğuk olunca öyle beni kadar soğuk kabul etmek televizyona tarafından.
Yemek. Bundan yemek alıyoruz.
Sene Kıbrıs mıydı, Ağustos muydu?
Peki bundan ne alıyoruz?
Türkiye'nin en soğuk ilçesi işte.
Aa, bundan demire zümrüt, zümrüte demir ayakkabı, 7 zümrüte pantolon, 15 kömüre zümrüt.
Kış oluyor en soğuk derece derece.
Bu da böyle. Peki buradaki abi sen ne veriyorsun bize? Bir dakika.
Soğuk orayı biliyor da işte bizim oraları bilmiyorlar.
Abi ne oluyor? Sen ne veriyorsun bize kardeş?
Bizim oralar daha yeni ama biz hep dışarıda biliyor yani.
Aa bu da 9 zümrüte demir zırh, 15'e elmas, 4'e.
Ağustos ayında soğuk oluyor, Artva'da oluyor öyle.
Tamam bu da iyi. Peki burada ne var? Oo 35 zümrüt hemen alıyoruz. Ne var ne yok alalım biz. Lan vurdum adama lan bir şey alacağım diye.
Değil mi?
Kanka kusura bakma. Ben senden...
Ağustos 26'sıydı.
Dur zümrüt nerede?
He. Benim oğlanın düğünü Ağustos'un 10'unda oldu.
O zümrüt.
Eksi 25'in kaça düştü?
Zümrütü ben bir alayım. Gel şu takas yerine.
Millet dondu lan gece.
Şimdi şu ayakkabı.
Cumartesi akşam 11'den sonra dışarıda durulmuyor.
Ayakkabı mı? Bunu mu alabiliyoruz şu an?
Millet var.
30 takas yapalım. 26 bir tane aldık bundan.
Ne diyorsun öyle
Ha, iki tane mi aldık? İki tane de alabiliyormuşuz. Abi elmasımız boşa gitti ama.
Abdullah askerliği yaptı mıydı?
Değil mi? Hayırlısı olsun yavrum ya. Senin yerine ben yaparım ya.
Burada ne varmış? Ayakkabı. Ayakkabı tek zümrüt mü?
Parayı ben veririm. Giden 25-20 altın yapan
Ben niye alamıyorum bunu ya?
Allah ellerine sağlık.
Kömür 7 tane.
İstersen tazeleyeyim abi.
Sağ ol yavrum. Gözünü yedim.
Şunu takas yapalım. 10 kaldı.
Ben bunu yapayım ne
Bundan da bir takas alalım. Ben her seferinde bunları buluyorum. Şu yemeği alak. O yemeği alamıyoruz ki ya. Yemek. Şu çorbayı mı alalım?
Ya ya
Takas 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 takas. Hemen. Oo, seviyesi arttı lan.
Ben gittik iki etapta çıkardık dedim.
Artık bunu alabiliyoruz.
Niye yok?
Oo, ama alamıyoruz şimdi. Şu an senin yaptığın karaktersizlik mesela. Bunu sen niye bize vermezsin kanka?
Yok ya. Çıktı mı seninki?
Şu sandığı da alalım.
Gittin geldin değil mi? Allah tamamını versin.
Bu sandığı da aldıktan sonra gideceğiz adamıza.
İnşallah.
Demek burada da böyle bir şey varmış ha.
Yaşta gitme büyük.
Ben de sandım burada maden falan var. Madenin devamı. Arkadaşlar maden böyle. Madeni kazmaya devam edelim biz. Gene elmas. Elmas gördüm ben şurada. Hemen o elması da. Bu arada sefer düşmemesi lazım. Altı boşluk mu kanka? Değilmiş, tamam. Burada ne var? Ben niye buraya toprak koydum?
Yok ne oldu?
Ha, lav vardı. Lan lavın altında elmas mı varmış?
Yaş üstüne almazlar, iyi de diyor.
Kazmamızı da harcıyoruz böyle. Hemen adamızı kıralım.
Aleykümselam.
Elmas. Bir dakika abi. Ya abi bu niye düşüyor ya? Kanka al şunu. Aldık. Bu sefer aldık elması, evet. Şu an keyfim yerine geldi. Şunları da alalım.
Almıyor.
Şu taşları alalım.
Ben kokusunu almıyorum. Babam da diyordu kötü kokuyor diyordu.
Yenge hoş geldiniz. Hoş bulduk yenge, nasılsınız?
Burayı da aldık abi. Tamam.
Hamdolsun iyiyiz yenge.
Şimdi şunları aldık mı?
Uğraşın.
İyi olacak. Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın.
He, oradayız zaten.
Bu nasıl bir şeymiş ya?
Çoktan biz buradayız.
Madenlere bak sen.
Tek burada he.
Herifler neler koymuş oyuna. Arkadaşlar bu videomuz çok uzun oldu ya. Sonraki videolarda devam edelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Olmadı.